İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener C H P'yi topa tuttu. Önce kendisine abla diyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef aldı. Hemen ardından Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş hakkında çok sert ifadeler kullandı.
Ben genel başkanları Meral Hanım'a abla derim. Ömrüm boyunca da abla demeye devam edeceğim. Ben, ben İYİ Parti'nin iyi insanlarına, gönlünde gözünde güneş olanlara ömrüm boyunca sevgiyi ve minneti sürdüreceğim. Birkaç tane AK Parti artmışı, oradan sekmişi, gelmiş burada kıymete binmişinin bu kibrine de ne iyi insanları feda ederim, ne partimi feda ederim. Sağ ol kardeşim.
Sevgiyle selamlıyoruz. Bu ne güzel Balıkesir.
Bu da artık iyice moda oldu.
C H P ile İYİ Parti arasında ipler iyice geriliyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir konuşmasında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e abla demişti. Meral Akşener bu sözlere sert çıktı.
Ben genel başkanları Meral Hanım'a abla derim. Ömrüm boyunca da abla demeye devam edeceğim.
İşi düşen C H P'li bana abla diyor ifadesini kullandı.
Bir de çıkmış utanmadan ben Meral Hanım'a abla derim diyor. Bu da artık iyice moda oldu. İşi düşen, işine gelen hemen abla edebiyatına başlıyor, ona sarılıyor. Ama ben artık C H P yöneticilerinin yüzüme abla abla deyip sonra yoldaş medyalarında bana ve partime küfür kıyamet sövdürmelerinden gerçekten sıkıldım.
Akşener, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı da aldı hedefine. Zehir zemberek ifadeler kullandı.
iki bin on dokuz yılında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş istifayı bastığı C H P'den yeniden aday olması engellendiğinde yanında iki bin yirmi iki yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hapis cezası haberini aldığında Saraçhane'ye koşan bir tek biz vardık. Ama heyhat! Bugün geldiğimiz noktada aldığımız karara saygı göstermek yerine hepsinin teker teker hainlik ettiği de maalesef biz olduk, İYİ Parti oldu.
Liderler düzeyinde bunlar yaşanırken İYİ Parti'nin İstanbul Gençlik Kolları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir çalışma yaptı. Çalışmada İmamoğlu dönemine dair sorunlara dikkat çekildi. En önemlisi ise AK Parti'nin de sıkça gündeme getirdiği otobüs arızaları oldu. Otobüslere, otobüs duraklarına ve metrolara çıkarmalar yapıştırıldı. O çıkartmalarda buradan itiniz, otobüs gelemeyecek, bütçe yok, parayı delegelere verdik, caddeye doğru yürü ya da otostop çek, müsait değilim, C H P'yi dizayn ediyorum.
Merdiveni kullan yazıları yer aldı. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Yücel Coşkun ise sosyal medya hesabından partisinin gençlik kollarının yaptığı çalışmayı paylaştı. Coşkun paylaşıma mecbur olmadığımızı göstermek için gençlik kollarımız sokaklarda notunu ekledi.
Bu da artık iyice moda oldu.